Şu beyazlar sakarca. Onları koparıyoruz. Onlardan kavurma yapılıyor. Haşlanıp da yapılıyor. Köklerinden beraber çıkarılıyor. Çok var. Yani bu da defne ağacı. Kara hindiba. Şunlar sakarca, böyle çıkarıyoruz kökünden. Aynı yıkayıp ot tavası yapılıyor. Bunlar çok güzeller. Şimdi tomara topladım. Bahar geldi, tomaralar çıktı. Bunların çiçeği de yeniyor. Şu saplarını böyle koparıyorsunuz. Haşlıyorsunuz. Yani doğrayıp yıkayıp doğrayıp haşlıyorsunuz. Aynı balık gibi kızartıyorsun. Yani unluyorsunuz mısır unu. Kanalımızda başka videolarda var. Bakıp yapabilirsiniz. Çiçeği de şu yapraklarını böyle koparıyorsunuz. Şurasını çıkarıyorsunuz şuradan. Aynı doğrayıp aynı fasulye tavası gibi yapıyorsunuz. Bunun da e, videosu var kanalımda. Böyle topladım. Şimdi bu köklerini tekrar dikip bunlardan tekrar olabilir. Yani dikerseniz aynen gene tomara. Bunun diğer adı tomara kaldırık. Yani birkaç şekilde yöresel adı var. Hodan da deniyor. Yani bu köklerini dikerseniz alıp başka yerlere orada yeniden büyür. Yani istediğiniz yere dikebilirsiniz bu kökleri. Bunlar rizomları. Böyle diş, dibinden de koparıp alıp getirebilirsiniz. Şöyle. Şöyle tomaralar baharda çıkmaya başladılar. Bunlar çiçeği, bu kökü, bunlar da sapları. Bunlar da ısırgan. Yani görmüşken hepsini söyleyelim. Isırgan, bunların da tepelerini koparıyorsunuz. Onlardan yemek yapıyorsunuz ama bunların kendileri çok eli yakar. Kara hindiba da çok güzel açmış. Onu da çekeyim. Size göstereyim. Böyle çok güzel her şey. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımızı paylaşmayı unutmayalım. Herkese iyi günler.